Sevgili kovalar ve yükselen burcu kovalar, bir enerjisinde bir Ocak ayına adım attık. Tam üç Ocak'ta Yengeç burcundaki bir dolunayla, Yengeç bizim e, dördüncü ev, aslında karmik bir ev. Anne, vatan, yurt, aile ve karma. Karmadan gelen etkilerle bir yeni aya giriş yaptık. Jüpiter de Yengeç yolculuğundayken ve retrodayken bu etkiler sizin hayatınızda altıncı evinizi etkilediği için günlük yaşama dair şu an hayatınızda nelerle Ocak ayına giriş yaptınız? Retro'da olduğu için çıkan karmik etkiler nedir? Neleri görmeniz gerekiyor sevgili kovalar? Şimdi Mart'ın ortasında Jüpiter'in Yengeç yolculuğunda retrodan çıkarak ileri hareketine geçtiğinde daha rahat akan iş hayatında sorumluluklarınız adına Mart ayının ortalarından sonra daha akan rahat bir enerjiye ulaşacaksınız. on sekiz Ocak'ta Oğlak Burcu'nda bir yeni ay deneyimleyeceğiz. Oğlak Burcu da tabii siz bir kova olduğunuz için on ikinci evinizi etkiliyor. Balığın evi. Balık bir su etkisinde bir ev ve Oğlak Burcu temasında bir yeni ay on ikinci evinizde. Toprakla suyun dansı. Ve burada toprak suyu bir araya koyduğunuzda bir balçık da olabilir. Ama toprak suyla beraber bir eser de üretebilirsiniz. Sonuçta burada zihin yapınızdan gelen, bilinç dışından gelen, karmanın son kapısından çıkan o oluşumla neler zihninize geliyor? Hangi karmik, o bilinçaltının gizli pencerelerinden neler geliyor? Şimdi Oğlak yeni ay ile beraber hepsini Oğlak ciddiyetle gör, planla, adım at der. Ve, e, zaten yılın ikinci yarısı çok şanslı etkilere sahip olacağınız için bu bir enerjisi Ocak ayı ile beraber, Oğlak yeni ayı ile beraber ciddi planla, programla, e, yol almanız çok önemli. Şimdi Neptün de Balık burcu yolculuğundayken Koç burcuna geçecek ve sizin de tabii ki üçüncü eviniz. Burada üçüncü evde İkizler Burcu'nun evi olduğu için Neptün Koç'ta diyecek ki ha, Neptün hayaller, vizyonlardır. Sevgili Kova, hayallerin ve vizyonların için nerede ne vardı? Ne kadar adım attın? Üçüncü ev ikizlerin evi, hangi anlaşmalar gerekiyordu? Sen ne kadarını yapabildin? Gerçekçi bir Mars Koç enerjisiyle beraber başlatan enerjiyi hayatınıza getirecek. O da yirmi yedi Ocak'ta başlayacak Koç'a yerleşen Neptün yolculuğu. yirmi sekiz Ocak'ta biraz bir yoğun bir enerji var. on sekiz Ocak'taki bu zaten yoğun geçen bir yeni aydan sonra Mars Oğlak Burcu'ndan geçerek burcunuza yerleşecek. Plüto da burcunuzda. Artık Plüto zaten size diyor ki değiş, dönüş, düşünce yapın. Her şeyi de değiştiriyor sizi.
Mars'la Plüton'un kavuşumu ve ilk derecelerde gerçekleşeceği için işte, e, o orb aralığına göre kendi kişiliğiniz, ikinci orbda belki maddi kaynaklarınız, üç orbda, e, anlaşmalarınız, Plüton'un derecesi daha ilk derecelerde ağır bir gezegen olduğu için dönüşüm enerjisini çok güçlü hissedeceksiniz ve burcunuzda olduğu için de eyleme geçerken Mars Plüton'un o kavuşumunda işte onu belki ülke genelindeki görüyoruz şu anda. Ülkemiz genelinde kova, geniş bilgi, özgürlük, özgürlük alanında bazı oluşumları seyredebiliriz. Siz de kendi hayatınızda o Mars'ın Plüto enerjisini yıkıcı tarafta değil, gerçekten girişimlerinizle dönüştürecek güçlü enerjiyi yoğurmanız çok önemli sevgili kovalar. Bu ay sonu bunu derinden hissedeceksiniz. Planlarınızı, programlarınızı gerçekten e, gideceğiniz yılın ikinci yarısında kucakladığınız başarılara adım atacak bir ay olacaktır bu ay. Değerlendirerek yol almanızı diliyorum. Güzellikler sizinle olsun. Plüton'un o dönüşüm enerjisi yıkıcı değil, kullanabildiğiniz ki bunu da zaten bilgi size gelir. Bunu da çözersiniz sevgili kovalar. Güzelliklerle gelsin.